Tavuk dönere bağlı zehirlenmelerle birlikte endişeler de arttı efendim. altı yüz kırk sekiz kişinin zehirlendiği Kocaeli skandalının ardından tüketici döner yemeye korkar hale geldi. Peki döner neden zehirler? Hangi hileler halkın sağlığını hiçe sayar? Ve en önemlisi tüketici yapılan bu hileleri nasıl anlar? Hepsinin yanıtı haberimizde.
Altı civarı döner yedikten sonra akşama doğru kusmaya başladım. Kalkıp kalkıp kusuyordum.
Pişmiş etin üzerine çiğ et takılmaz.
Ustam bana oradan bol soslu, sosu özel olsun ama bir tavuk döner ya da normal döner atabilir miyiz?
En çok tüketilen fast food en çok korkulan fast food'a dönüştü. Zehirlenme vakaları peş peşe geldi. Canı döner çekenler canından endişe eder oldu.
Pişmiş etin üzerine çiğ et takıyorlar. Zaten bu başlı başına bir insan sağlığı için bir zehirdir yani.
Yaprak yaprak kesiliyor, her ayrıntısı hatta her detayı ayrı bir önem istiyor. Çevirmesi dahi bir emek barındırıyor. Peki işletme sahipleri saydığımız bu kurallara neden uymuyor? Pişmiş et ya da tavuk dönerin üzerine neden çiğini katıyor?
Kesinlikle katılmaz. Biz onu katmayı bırakın, etin sürekli taze, ateşin önünde beklemesi gerektiğini savunuyoruz. Bakın saat on ikide takılan bir dönerin akşam sekizde servis edilmesini de tasvip etmiyoruz.
Peş peşe gelen zehirlenme vakaları Türkiye'de en çok tüketilen tavuk döner ve et dönerinde tadını kaçırdı. Peki efendim bizler tavuk dönerde ya da et dönerde hile olup olmadığını nasıl anlarız?
Etin içindeki parlaklık, etin içindeki parlaklık seviyesi hepsinin aynı oranda olması gerekiyor. Yani pişmişlik oranı da bir farklılık olur. Masaya geldiğindeki renk oranında anlamamız buradaki maddeler içerisindeki en zor seçenek. Yani rengine, biraz da böyle duruşuna bakarak belki biraz daha ayrıntıya açık anlayabiliriz.
Tavuk dönerdeki son vakada Kocaeli'nden geldi. Efendim bir işletmeden döner yiyen tam altı yüz kırk sekiz kişi zehirlendi. İkisi de yoğun bakıma kaldırıldı. Peki işletme sahibi savunmasında neler söyledi?
Son iki günde yaklaşık iki bin kişiye tavuk döner satışı yapıldı. Zehirlenme vakalarının neden dolayı meydana geldiğini bilmiyorum. Bu kurumların incelemelerinin ardından belli olacak. Tavuk bozuk ise yapılış aşamasında kendini belli eder.
Son dönemde artan soslu döner furyası da kafaları karıştıran bir başka unsur. Peki sos zehirler mi? Döner sosunun içeriği insan sağlığını tehdit eder mi? Sos konusu da iştahları kaçırırken altı yüz kırk sekiz kişinin zehirlendiği o işletmeden gelen sos savunması akıl tutulması yaşattı.
Benim Hatay usulü sosum bu sektörde farklı bir tat ve lezzet getirmiştir.
Yapılan tespitlere göre sostan zehirlenilme ihtimali de çok yüksek. Peki tavuk dönerdeki ya da normal et dönerdeki soslar nasıl olmalı?
Domates salçasından yapılan bir sosta insan sağlığına nasıl bir zarar olabilir? Bakın sosumuz Sosumuz burada. Kıvamı, sosu.
Günlük yapılması gerekiyor. Her gün sabah gelmesi lazım. Ve tereyağımızı tenceremize koyup salçamızı en az on on beş dakika kavurmamız gerekiyor.
Tavuktan sonra bir skandalda et dönerde yaşanmış, gıda terörünü Beyaz Haber gündeme taşımıştı. Ankara'da yaşanan et dönere çiğ et takviyesi yapan işletmeye de bakanlık tarafından inceleme başlatıldı.